Kahretsin, pomponlarım var.
Pekala tahminci tavşan, şimdi trene gideceğiz. Zaten Amigo kız üniforması giyiyorsun. Bu yüzden zor bir şey yapmamalısın. Sadece bizden sonra tekrar etmen gerekiyor. Zafer! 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 Beşinci tavşanımız olacaksın. Şimdi ekibimizde bir tavşan tahmincisi var.
Zafer, zafer. Tavşanlar en iyisi. Zafer, zafer.
Aferin tavşan tahminci. İlk seferki gibi gerçekten o kadar da kötü değilsin. Kızlar, Koç Ebi'nin tahminci tavşanın bizimle antrenmana geleceğine şaşırması. Maya sorun değil, Ebi buna alışmalı.
Trene binmek istiyorum. Hadi gidelim.
Kahretsin, bu bebekle çok şanslıyız. Hadi şu Koç Ebi'ye gidelim. Bu bebek bizim için rüya okulunu satın alabilir. Tavşanlar en iyisidir.
Tavşanlar en iyisidir.
Tavşanlar en iyisidir.
Tavşanlar en iyisidir. Selam çocuklar.
Selam çocuklar. Hey Timur, oyuncak bebeğe çarpmak da neyin nesi? Tahminci tavşanın sadece bir oyuncak bebek olduğunu unutma. Bu yüzden ona aşık olmayı aklına bile getirme.
Ama ne güzel bir oyuncak bebek.
Timur, şaka mı yapıyorsun?
Timur şaka, mı yapıyorsun?
Güzel kızlar, derse gidiyoruz.
Çocuklar, trene gidiyoruz. Sonra görüşürüz.
Tamam kızlar, görüşürüz.
Kızlar görüşürüz.
Tahminci Bunny bekle, anlamadım. Erkek arkadaşımdan mı hoşlanıyorsun? Kimse seninle çıkmayacak. Sen plastiksin.
Erkekler, insanlar çok yakışıklı. Özellikle de sarışınlar.
Tahmin edici tavşan, sana katılıyorum ama seni uyardım. Erkek arkadaşıma bakma. Trene gidelim. beş, dört, üç, iki, bir. Hey, hey bugün geç kalmadık.
Hey, bugün geç kalmadık.
kalmadık. Çok mutluyum kızlar.
Merhaba kızlar.
Ama tahminci tavşanın burada ne yaptığını bilmiyorum. Koç abi, o bizim beşinci takım arkadaşımız ve birlikte antrenman yapacağız.
Aslında oldukça iyi gidiyor. Biraz pratik yaptık. Onu, kabul, ettik.
Onu kabul ettik. Kızlar, yetişkinsiniz siz. Anaokulu gibi davranmayı bırakın. Bebeği çıkarın ve antrenman yapalım. Burada işi yok. Koç abi lütfen, o gerçekten iyi.
Zafer, zafer, zafer.
Lütfen burada kalmasına izin verin.
Kızlar, bebeği lütfen çıkarın. Bizi soyunma odasında beklemen gerekecek.
Evde bizimle antrenman yaparsın.
Kızlar, ona liderlik eder misiniz? Evet yaparız. Hadi tahminciye gidelim.
Koç Ebi çok katısın. Bu oyuncak bebek işe yaramaz.
Koç Ebi sadece gösteriş yapmak istiyor. Maskot bebeğin senin yerini almasını ister misin? Tamam, onu değiştirelim. Hayır, gerek yok. Öyleyse daha az gösteriş yapın ve eğitimi bırakmayın. Bir, iki, üç, kazan. Kızlar başlayın. Zafer, zafer, tavşan, en iyisi. Zafer, zafer, tavşan, en iyisi. Bir kez daha, bir kez daha. Zafer, zafer, tavşan, en iyisi.
Soyunma odasında kalmak istemiyorum. Antrenman yapmak istiyorum.
Tahminci tavşan, koca bir ikna edemedik ve sen de bizimle antrenman yapacaksın ileride.
Sadece sana alışık değil, bu yüzden böyle davranıyor.
Oo, tahminci tavşan eğitime bile gelmiş.
Düşünün, onu eğitime bile getirmek istedik.
Ancak koca bir bebeğin eğitimde olamayacağını söyledi.
Hadi gidelim tahminci tavşan. Seni soyunma odasına götüreceğiz.
Bizi bir saat beklemen gerekiyor. Bunu duydunuz mu? Tahminci tavşan soyunma odasında yalnız kalacak. Ve ne olacak? Onu korumaya gitmek ister misin? Sanırım Blondie'nin ne demek istediğini anladım. Blondie onu çalmak istiyor. Evet, George hiçbir şey duymadın.
Hangi kızlar? Bir şey mi dedin?
Hayır, hayır, hiçbir şey, George.
Hiçbir şey George.
George. Blondie, onu nereye saklayacaksın? O çok büyük bir dev. Sorun değil ama bize para kazandırabilir. Ve tahminci tavşan soyunma odasından ayrılma.
Evet, kötü niyetli kişiler sana yaklaşabilir.
Ayrıca basketbolcular buraya gelirse sakın Timur'la konuşma. O benim erkek arkadaşım.
Burada can sıkıntısından öleceğim.
Dinle canım, sanki dükkanda çok eğlenceliymişsin gibi.
Ve insan hayatı yaşadığın için bize teşekkür et.
Pekala, sizi uyardık. Soyunma odasından çıkmayın. Bir saat sonra döneceğiz. Hadi Knopa, gidelim.
Selam, ailem ve ben hayvanları çok seviyoruz. Bu yüzden bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kurtarmaya karar verdik. Tüm hayvanlarla ilgilenmek için oyunumuzu indir ve dünyadaki en iyi hayvanat bahçesini inşa etmemize yardımcı ol. Oyunda görüşürüz.
Futbolcular limonatanız. Gigi, bir şey sipariş etmek ister misin?
Yoksa aşktır sakızını mı çalmak istiyorsun?
Neden çalmak için? Bir elma alıp ödemeye gelmek istedim. Neden çalmak için?
Gigi, nasıl ödediğini biliyorum. Sakızı al, biz görmeden çiğne ve masanın altına yapıştır.
Ve ödemedin. Pizza, ice böyle söylemeyin. Ben böyle değilim. Çocuklar, bana biraz sakız alın. Neredeyse yakalanıyordum.
Öyle olsan iyi olur. Evet, gerçekten kutunun neredeyse yarısını çaldın. Bunu nasıl yapıyorsun?
Hepsi boyum yüzünden. Ben görünmez miyim? Kimse beni göremez.
Biliyorsun Kostya, kızlara bakıyorum ve yanlış bir seçim yaptığımızı anlıyorum.
Ne demek istiyorsun?
Lauren sana daha çok uyuyor ve Nancy de bana daha çok uyuyor. Kostya bir düşün, bir düşün yani belki değişiriz.
Dima saçmalama, Nancy'yi seviyorum.
Dinleyin çocuklar, iki dolap gibisiniz. Sizi hareket ettirmek bile imkansız. Korumanız engel oluyor. Belki taşınırsınız ha?
Bizi Kızlarımızla yalnız kalalım.
Savurma. Evet, kızlardan bahsediyoruz. Tamam, ne yapıyorsanız yapın.
Kızlar, üzüldüm. Neden?
Neden?
Dün Dima ile parkta yürüyorduk. İki çocuk üzerine yürüdü. Korktu, kaçtı ve ben onlarla ilgilenmek için kaldım. Ve aslında Kostya ile çıkmam gerektiğini düşünüyorum.
Hey, Kostya benim erkek arkadaşım.
O daha güçlü ve daha iyi.
Lauren, o benim erkek arkadaşım.
Aslında sen onu benden çalana kadar o benimdi.
Kostya bana kibar ve sessiz olduğum için aşık oldu. Ve sen hep bağırıyorsun Alexa.
Selam çocuklar. En yeni filmler için biletlerimiz var.
Herkes bizimle gelmek istiyor ama biz sizi davet etmeye karar verdik.
Kızlar, bu bizim için elbette bir zevk. Ama kız arkadaşlarımız sizinle sinemaya gittiğimizi öğrenirlerse bizi öldürürler.
Bilmeyecekler.
Sadece onlara söylemeyin yeter.
Dinlemiyorum. Biliyorsun, şimdi burada seninle duruyoruz ve konuşuyoruz ve onlar her şeyi anlatabilirler Stella. Ve Sofie'ye de. Sen Sofie en azından naziksin. Benim Stella'm gibi değilsin.
Çocuklar merak etmeyin. Zek ve Zop'un bizimle konuştuğunu söylemez misiniz?
Çünkü korkuyorlar.
Bilerek yaptın. Seninle sinemaya gitmeyeceğiz. Çok konuşkansın. Kızlar, sizinle sinemaya gelebilirim.
Senden hoşlanmıyorum. Çok kısasın.
Senin için.
Bu da ne?
Sümüğü lekelemek için ufaklık.
Bebeğim, yanılıyorsun.
Güzel Cindy. Bizimle sinemaya gelebilir. En azından biri rahatsız. Ama bizim için para ödüyorsun.
Limonatalar için.
Ufaklık artık bir yetişkin. Ufaklık tebrikler. İki kızla birlikte oldun ha. Ben kızlarla sinemaya gidiyorum. Evet. Ice, üç tane limonata. Neden çığlık atıyorsun? Buradayım.
Senin için üç limonata yapacağım.
Daha hızlı. Kızlarım beklemeyi sevmez.
Kız arkadaşın var mı?
İki tane hem de. Taya ve Cindy. Bugün onlarla sinemaya gideceğim. Thomas, üçüncü bir kız almak ister misin? Sinemaya gitmeyi sever. Lauren mi? Lauren'i yanında tutabilirsin.
Zafer! Zafer! Tavşanlar en iyisi. Zafer! Zafer! Tavşanlar en iyisi. Maya, ellerini daha doğru kullan lütfen. Hareket ediyorum. Koçebi, Maya'nın üstüne mi gitmeye karar verdiniz? Kızlar, bir kez daha. Zafer! Zafer! Tavşanlar en iyisi. Zafer! Zafer! Tavşanlar en iyisi. Kızlar bugünlük bu kadar yeter. Yarın geç kalmayın. Yeni sloganı öğreteceğim. Tamam Koçebi. Anlayamıyorum. Yatağın ters tarafından mı kalktı acaba?
Tavşan tahmin edicin onu sinirlendiriyor.
Onu neyin kızdırdığı umurumda bile değil.
Koçebi de canımızı sıkıyor ama biz hiçbir şey söylemiyoruz. Maskot, umarım Koçebi ile yalnız kaldığında bizden bahsetmiyorsundur.
Maya ne? Tabii ki hayır. Koç Ebi her zaman dakik olmadığını söyler.
Ah evet, Ebi'nin tamamen dakik olması iyi. Evet, sanki antrenmanı hiç atlamamış gibi.
Başlıca nedeni var. Her zaman meşgul.
Kızlar hadi soyunma odasına gidelim. Bir tavşan tahmincisi bizi bekliyor. Evet gidelim ama önce limonata içelim. Yoruldum. Hey çocuklar. İyi ama Ebi bizi kızdırıyor.
Hey kızlar, tren nasıldı? Tavşan tahmin edicin nerede?
Soyunma odasında bizi bekliyor.
Timur, ona böyle seslenmeyi kes. Koç Ebi'nin onu antrenmandan attığını hayal edin. Çünkü Koç Ebi ondan korkuyor ya da sinirleniyor.
Kızlar, evim hakkında böyle konuşmayın. Ben her şeyi duyarım. Ona anlatırım. Gizlice girmek hoş değil, öğretmen Mike.
Öğretmen Mike, kulaklarınızı kapatsanız iyi olur. Çünkü Ebi hakkında çok güzel şeyler konuşacağız.
Pizza, sipariş alabilir misin?
Kızlar, bugün evden yüz dolar çektim. Aşk bebeğiniz geleceğimi söyleyebilir mi?
Johnny, ya bebek sana gelecekte ayrılacağımızı söylerse üzülürüm.
İleride ayrılacağız derse uzatmayacağım. Bugün ayrılırız. Ne? Aptal adam.
Ice, ben tavşanların siparişini alacağım. Sen de döktüğün çilek kompostosunu lütfen temizle.
Kompostoyu temizlemek erkeklerin işi değil.
Ice, bugün büyük bir temizlik yaptım. Şimdi temizlemelisin.
Temizlemem gerekecek. Ayaklar yapışıyor.
Pizza, ne zaman özel bir menü alacaksın? Aşıklar için. Ben ve Bronze aynı şeyi sipariş edebilir miyiz?
Gigi, az önce aynı dondurmayı yedik. Sana yetmedi mi?
Bronze, dondurma yetmiyor. Kalp şeklinde pasta istiyorum.
Gigi, kek yapacağım ama lütfen sus. Bros, son sırada Taya ve Cindy ile birlikte olacağım. Kıskanacaksınız. Thomas, bunu beşinci kez söylüyorsun. On tane daha söyleyeceğim.
Pizza, lütfen herkes için limonata ve sakız.
Balon patlatacağız.
Tamam, anladım. Ve Timur, gülüşün ürkütücü.
Utandırıcı. Utandırıcı. Sakin ol bebeğim. Bana daha yakın otur.
Kızlar, planı hatırlıyor musunuz?
Evet.
Evet. Doğru, hızlı ve kendinden emin davranın. Kızlar, sevgililer günü için hangi elbiseyi seçeceğime bir bakın. Beğendiniz mi?
Ama onu ben sipariş ettim.
Kurbağalar.
Lanet olsun, her şey ters gidecek. Ne?
Ma. Hafta sonu partim var. Gelir misiniz?
Redsler bir parti düzenliyor. Üzgünüm Yana ama senin partine gelmeyeceğiz. Bizi kaydedip sonra okuldaki herkese göstermeni istemiyoruz. Farelere güvenmiyoruz. Kızlar, gidip planımızı yapalım.
Tamam kızlar. Futbolcular havalı bir partiye gitmek ister misiniz? Milyarlarca davetiyem var.
Ben Kostya ile olacağım.
Ben de Dima ile olacağım. Alexa mı?
Alexa mı?
Bu senin için en iyi seçenek.
Çünkü bekarsın.
Yakında bir erkek arkadaşım olacak, anladınız mı? Biri bana mesaj atıyor.
Yani futbolcular gelmiyor musunuz?
Hayır.
Hayır.
Hayır. Kahretsin. Kimin için parti ayarladım? Kimi davet edeceğim? Kaybedenler hayır demezler. Merhaba tavşan tahmincisi.
Merhaba tavşan tahmincisi. Burada sıkılmadın mı? Bizimle yürüyüşe çıkmak istemez misin?
Hmm, siz kimsiniz kızlar? Bunny bana herkesin buraya girmesinin yasak olduğunu, ayrıca dışarıya çıkamayacağımı söyledi ve kimseyle konuşmayacağımı.
Kahretsin, ona bak, eğitilmiş.
Biz tavşanların arkadaşıyız.
En iyi arkadaşlarıyız, kankalarıyız. Ve sizi onlara götürmemizi söylediler.
Gerçekten tavşanların kankasıysanız bana onların sloganını söyleyin.
Kahretsin, o aptal değil. O bir oyuncak bebek ya da beyinsiz değil. Tavşan süper, diğerlerinden daha iyi.
Tavşanlar süper, diğerlerinden daha iyi.
Tavşan başarı.
Tavşan başarı.
Bu tavşanların sloganı değil, tavşanların sloganı kazanmak, zafer.
Aa, muhtemelen eğitimlere gitmedin. Bir de sloganları var.
Ve tavşanlar diğerlerinden daha iyi.
Hadi gidelim, seni bekliyorlar.
Güzel, size inanacağım. Ama beni kandırırsanız tavşan arkadaşlarım sizden börek yapar.
Biz yalan söylemeyiz, kurbanlar dürüsttür.
Biz yalan söylemeyiz, kurbanlar dürüsttür.
Hadi gidelim.
Nasıl görünüyorum?
İnanılmaz.
İnanılmaz.
Senin için okulda bir gezi yapacağız.
Bekleyin kızlar. Tavşanların arkadaşı değil mi?
George, nereden geldin?
Merhaba George, onu bugün zaten gördüm.
Bana bizden arkadaşlarını izlememizi istedi.
Bizi tavşana gizlice sokmaya gitmeyeceksin değil mi?
Tavşan tahmincisi, bu doğru mu?
Evet, beni bir tavşana götürüyorlar. Sadece yürüyoruz.
Görüyorsun her şey yolunda.
Tamam kurbağalar.
Gel tavşan tahmincisi. İşte arkadaşların.
Beni kandırdınız. Arkadaşlarım nerede? Neden burada oturuyoruz? Çirkin, garip bir oda.
Dinle. Seni arkadaşlarına götüreceğiz ama bizim için tahminde bulunabilir misin?
Yıpranmış kurbağa okulumuzu istiyoruz ve sen yüz doları tahmin ediyorsun.
Ve paraya ihtiyacımız var.
Arkadaşlarım ve onların arkadaşları dışında kimseyi tahmin etmiyorum. Ve siz benim arkadaşım değilsiniz. Bana yalan söylediniz. Neden beni bu odaya getirdiniz? Çıkmak istiyorum.
Gitmeyeceksin. Ve artık tahmin yürüten bir tavşan değilsin. Artık bir kurbağa tahmincisisin. Zihenya, kanalizasyona git ve yeni bir kostüm sipariş et. Kurbağa kostümü.
Pekala Blondie.
Onun için yeni bir yeşil peruk sipariş edeceğiz.
Siz bela arayan yeşil kurbağalarsınız. Beni beni buraya kilitlediğinizi öğrenince size ne yapacaklarını biliyor musunuz? Ücretsiz olarak bile tahmin edebilirim ama yapmayacağım.
Ne kadar korkutucu plastik oyuncak bebek arayın kızlar. Çocuklar, mükemmel bir planım var. Bir reklam ayarlayacağız ve oyuncak tavşan tahmincimiz herkes için geleceği tahmin edecek. Ve sonra hızla hayallerimizin okulu için yeterli parayı toplayacağız. Harika plan.
Harika plan.
Tavşan tahmincisi geri döndük. O nerede?
Bu aptal plastik bebek nerede?
Knoppa hey, ona böyle hitap etme. Bizim için para kazanıyor.
Bence senin için para kazanmak istemiyor ve gitti.
Onu çabucak bulmalıyız. Kurbağalar merhaba. Tavşan tahmin edicimizi görmediniz mi? Tavşan tahmincinizi izlemiyoruz.
Plastik bir oyuncakla arkadaşsınız.
Hiç komik değil kurbağalar.
Plastik olup olmaması önemli değil. Ortadan kayboldu. Ben görmedim diyemezsiniz. Yana, merhaba.
Yana, merhaba. Merhaba tavşanlar. Partimi duydunuz mu? Geliyor musunuz?
Yana, partin hakkında sonra konuşalım.
Tavşan tahmincimizi gördün mü?
Ortadan kayboldu.
Şu an hiçbir yerde yok. Arkadaşınız yanımdan geçmedi. Partiye gelecek misiniz? Tamam, bunu düşünürüz.
Tamam, tamam bunu düşünürüz. Kızlar nerede olabilir?
Tahminler kabininde. Muhtemelen tahminler kabinindedir. Sizi bekliyorum. Ücretsiz limonata olacak.
Bilmiyorum çılgın tavşanlar. Kızlar kaybolan arkadaşlarını arıyorlar.
Gelecekte beni neler bekliyor?
Dima daha hızlı. Gelecekte bizi neyin beklediğini bilmek istiyoruz. Bebeğimiz burada.
Çalışıyor. Yeni okulumuz için para kazanıyoruz.
Uzaklaşın.
Merhaba ben Kostya. beş yüz dolar verip geleceğini bilmek ister misin? Merhaba ben Kostya. beş yüz dolar verip geleceğini bilmek ister misin?
Kostya mı? Oyuncak tavşan tahmincimiz nerede? Kostya para kazanmaya karar verdi.
Kostya geleceği tahminci tavşandan daha iyi tahmin ediyor.
Sıradaki benim. Kahretsin, tavşan tahmincimiz nerede olabilir? Ortadan kayboldu. Kızlar ya biri onu çaldıysa?
Hayır, okul koruma altındadır.
Evet, George okula yabancı kimsenin girmesine izin vermezdi ama.
Yabancı değil bence. Onu bizim okuldan biri çaldı.
Erkekleri bulmalıyız. Onlar kontrol etsinler. Ve Kostya tahmin kabininden ayrıl. Evet Bron, seninle bir düğün yapacağım.
Merhaba ben Kostya. beş yüz dolar verip geleceğini bilmek ister misin?
Sıradaki benim.
Çocuklar ortadan kayboldu.
Durun.
Tavşan tahmincisi.
Onu çaldım. Aşık oldu.
Komik değil. Temor gerçekten ortadan kayboldu. Ya da biri onu çaldı ama gerçekten burada değil. Kızlar ne oldu?
Sana plastik oyuncak bebek gelmedi mi? Bir şey sipariş etmedi mi?
Örneğin peynirli makarna. Çocuklar gerçekten konunun çok dışındasınız.
Yardım için size geldik. Onu çalan herkesi kontrol etmeliyiz. Evet, kendi başına gidemez.
Güzel kızlar önemli değil. O sadece bir bebek tahmincisiydi.
Timur anlamıyorsun. Bizim oyuncak bebek altın yumurtlayan bir tavuk gibiydi. Para için geleceği tahmin ediyordu. Ve biz ona alıştık.
Neden duruyoruz? Onu aramaya yardım edecek misiniz?
Evet, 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 evet.
Ay sipariş iptal. Oyuncak bebek arayacağız.
Çocuklar bu son. Tahmin edici tavşanımız ortadan kayboldu. Ve o olmadan yeni bir rüya okulu için gerekli parayı toplayamayacağımızdan endişe ediyoruz. Onu kimin çalabileceğini yorumlara yazın.
Ya da nereye gitti? Böylece onu daha hızlı bulabiliriz.
Beğenin, kanala abone olun, zile tıklayın ve yeni harika serimizi bekleyin. Yakında görüşürüz ve herkese hoşça kalın. Hadi kızlar gidelim.